Kader mi söyle yoksa biter miyiz?
Yasemin abla. Şimdi Ayça ile Ahmet Bey'e geçmeden önce günün ikinci bombası Yasemin abladan geliyor. Öyle sessiz sakin el şaklatıyor ama içinde ne fırtınalar kopuyor acaba?
Evet, Ahmet Bey'e talibim.
Hangi Ahmet'e?
Hollanda'dan gelen.
Ay bizim Ahmet abiye.
Evet.
Ahmet amca, Ahmet amca duymadı bile. Ahmet amca.
Buyurun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ee, Yasemin abla var ya locada.
Evet.
Sizi tanımak istiyor, olur mu?
Kimmiş ben bu görmedim hiç ki. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok. E, istemiyorum.
Niye Ahmet abi?
Gönül, bu gönül meselesi bir şeye benzemez bu. Daha ne anlatayım ki yani.
İyi de Ahmet Bey, bir görüntüyle nasıl karar veriyorsunuz?
Sağ ol. Efendim?
Bir görüntüyle nasıl karar veriyorsunuz?
Ya kararım beni.
Çok hanım hanımcık bir bayan. Hadi bir şans verseniz, ben size hani beyefendi birisisiniz siz de ama bir şans verin, nikah masasına oturacak değilsiniz.
Kara karar. Tamam da ben çok şans verdim, bu hale düştüm. Daha ne anlatayım ki?
Ama bu, hayır ben şimdi hanımefendiyi tanıdığım için.
Belki de şans şu anda ayağında. Bir sohbet etseniz.
Yok, olmaz. Ol, olsun, mü- mühim değil yani. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yasemin abla.
Çok sağ ol.
Canı sağ olsun.
Ya bir şans versin Ahmet abi. Bir sohbet edin iki dakika.
İmkan, imkansız. Benim kalbim öyle kırılmış ki şu buradakilerin hiçbirisi düzeltemez.
Tamam da niye o zaman?
İmkanı yok.
Ahmet Bey niye buradasınız o zaman? Oyun mu oynuyorsunuz?
Yok, oyun oynamam.
Yok öyle şeyler
Hayır ama
Bu
söylemeyin.
sizinle o mu oyun oynadı?
bu bu gönül meselesi.
Anladım.
Bakın şunu söylemek istiyorum. Bir
Bir,
Hayır.
bayanın bir erkeğe talip olması çok zordur.
biraz da
Kadın kırk defa düşünür.
hayır hayır. Hayır hayır.
Ama siz burada onu zor durumda bırakıyorsunuz.
Tamam da benim benim isteklerim başka mesele yani. Hani söylerim ona göre ben, ben
Peki biraz sohbet et, konuş, ondan sonra iki dost gibi sohbet edebilir misiniz?
tamam da ben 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 kriterlerimi söyledikten sonra ona göre beni ararlar bulurlar. Ben buradan şey istemiyorum.
Hayır. Yasemin abla ile iki dost gibi sohbet etmiş olsanız, belki dert ortağı olursunuz.
Çok sağ olsun yani zamanım yok yok.
Ona da yok.
Çok sağ olsun.
Zamanı yok.
<laughs>
Tamam, belli bir yaştakileri. Yasemin abla, daha yalvarayım mı?
Canı sağ olsun.
Ahmet abi ya, iki dost gibi sohbetten ne çıkardı ya?
Öyle de zamanım yok. Ben ben istemiyorum yani. Ben ben ben, ben kırmıyorum yani. İstemiyorum daha doğrusu. Sağ ol.
Birazcık zaman geçsin, bir daha deneriz şansımızı bir saat sonra filan.
Sağ olsun.
Bir saat sonra unutturmayın, bir daha şansımı deneyeceğim. Yalnız bugün bilmiyorum nasıl bir gün, hayırdır inşallah. İnşallah güzel haberlerle geldiniz.
Bence erkekler havalanmış Esra Hanım.
Erkekler havalanmış.
Havalanmış.
Nasıl havalanmışlar?
Yani biraz önce de gördük. Şenol Bey de havalanmış.
Bir saniye, kızlardan alkış, Vildan'dan Hül.
Yani Ayça ne saçmalıyor, ne saçmalıyorsun ya?
Havalanmışsınız. Ama dikkat edin uçarken düşmeyin.
Şimdi mübarek Ramazan'da ne erkekler havalanmış, beyefendi de havalı.
Niye? Hayır. Bak hayır.
Eski futbolcu, ünlü.
Sultan Hanım Şenol'a talip oldu. Bir bayanın bir erkeğe talip olması çok zordur.
Erkekler deyip neyi genelliyorsun ya? Niye zor ya?
Çok zordur.
Erkekler için de zor.
Mikrofon alın.
Hayır bu şeyimizde bu.
Beni gördün mü bugüne kadar locadan bir kişiye çıktığımı?
Esra Hanım.
Bir sus Ahmet.
Hayır erkek kadına çıkar. Kadın erkeğe çıkması biraz daha zor. Kadın kırk defa düşünür.
Niye zor ya? Eşitiz hani eşit eşitiz hani hani eşittik.
Erkek gördüm veya eşitlikle ilgisi yok bunun.
Sözünü geri al. Erkekler havalanmış falan değil.
Ama e, havalanmışsınız siz.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Şimdi bir saniye, bir kızlara söz vermek istiyorum.
Allah Allah ya.
Vildan ve Hülya e, en büyük alkışı kopardı. Alın mikrofonu. Vildan, niye destekledin o açıklamasını?
Bana da öyle geliyor.
Erkekler havalanmış.
Evet.
Hangi açıdan?
Ya şöyle şimdi içeride biz tabii ki de kendi aramızda konuşuyoruz ve e, konuştuklarımızdan ben bunu çıkardım. Gerçekten hani e, ben de Yasin de zaten malum bir konuydu. E, diğerleri de aynı öyle. Demin Kezban'da da çok üzüldüm ben. Bilmiyorum, bana göre biraz daha hafife alıyorlar. Biz kadınlar daha çok düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Mesela ablam o kadar düşündü ki çıkmak için.
Evet, Sultan abla.
Ama e, yok şey diyorum. Neydi? Yasemin, ab- Yasemin ablaydı.
Evet, Yasemin abla bunu çok düşündü.
Heh. Çok düşündü, çok sordu bize ve buraya kadar gelip bunu söylüyorsa hani bu kadın için dediği gibi Ayça ablanın dediği gibi çok zor.
Zor. Zor.
Acaba erkekler hani havalanmış, hayır hayır erkekler havalanmış mı?
Kestirip atmayacak ya, en azından bir görüşmesi gerekir.
Yoksa erkekler kadınlar kadar duygusal yaklaşmıyorlar olaya.
Biz daha duygusal bakıyoruz, orası öyle. Biz daha farklı düşünüyoruz ama erkek...
Bakın, bakın buna buna katılıyor buna katılıyorum. Erkekler bayanlar kadar duygusal yaklaşmıyorlar. Hanımefendiye de bir cevabım var. Kendisi Yasin için gelmişti buraya. Başkasıyla asla ve locada oturmam demişti. Bir de yaş Yasin kırk dört kırk beşe girecek. Dün dinledim ben. İşlerim vardı, gelmedim. otuz beşte kırk olmuş hanımefendinin kriteri.
Evet, değiştirdi.
Ve şu anda da Yasin adını alıyor burada. Demek ki erkekler havalanmıyor.
Vardı, hayır demek ki bir bildiğim bir duyduğum var demek ki.
Erkekler kendine güveniyor sadece.
Hayır, bir bildiğim bir duyduğum var demek ki, öyle diyorum ve bundan sonra da zaten dediğim gibi Yasin'le ilgili hiçbir şekilde
O şimdi o Yasin'le ilgili duyduğum bildiğim şu an konuşulmaz burada.
Ama Yasin'le ilgili olumsuz ne duyabilirsin ki?
e,
Yani gönül ilişkisi farklı.
Varsa bile Yasin varken konuşacak, şimdi konuşmayacak.
Evet. Evet.
Esra Hanım, e, söylemem gereken bir şey.
Şimdi Yasin'i de e, daha önceden tanıdığım için hani gördüğüm çok düzgün bir adam. Ama gönül ilişkisi başka.
Esra,
Senin kalbin mi kırıldı?
Yok, kalp kırmadan değil. Ben e, şey sevmiyorum. Hani bana konuşulan şekil farklı, davranış farklı. Ben ondan ötürü zaten dedim yok hani. Zaten daha da kesinlikle olmaz ki Yasin'e e, şöyle bir sebep. Ben yurt dışından bir tek Yasin için geldim, bu doğru. Ama Yasin iki kere olumsuz cevabını verip arkada farklı davranması bir ayrı sebepti. Şöyle bir şey de var. Bundan sonra ve kriterimi demek ki değiştiriyorum. Çünkü Yasin'e özellikle o yaş e, benim için bir kabuldü. Yasin dışı o yaşta kabul etmiyorum.
Sen de Yasin'i çok istediğin için geldin.
O kadar basit. Evet, çünkü ben zaten beş senedir yalnız yaşıyordum. Hayatıma hiç kimseyi almadım. Bir ayrıcalık Yasin'di. E Yasin de e, farklı olunca kaldı.
Ben dokuz aydır burada çok gördüm.
Peki mesela burada böyle durup da intikam mı alıyorsun? Sen bana hayır dedin ama gör.
Ha, evet, evet.
Yok.
Ha?
Hayır, yok.
Ben çok gördüm. Ee, asla senin için gelip geldim. Ben asla locada oturmam deyip de burada oturan bayanları. Ama hiçbir erkek, hiçbir erkek yapmadı bunu bugüne kadar.
Şöyle bir şey de şöyle bir şey de söylemem lazım.
Peki.
Genelleme şunu yapıyorlar. Dışarı çıktığın zaman çok da duydum bunu. Locada oturacak mısın?
Esra Hanım.
Hani eğer sen reddediyorsan locada oturup oturmaması fazla ilgilendirmiyor bence.
Ay kim geldi? Gel gel. Gel, sen nereden kaçtın? Gel yanıma.
Oğlum gel.
Gel buraya.
Bahar orada, Bahar anne orada.
Koş, annen orada, koş. Ay kuzum ya. Peki Bahar.
Esra Hanım.
Hemen Bahar, aman Hülya. Hülya'ya soracağım.
Yani benim alkışlamamın sebebi Esra Hanım.
Sen niye alkışladın bu kadar çok?
Yani herkes için söylemiyorum ama gördüğüm kadarıyla bazılarında böyle bir ego tavan var yani hani.
Erkeklerde ego tavan.
Aynen ulaşılmaz hani görüyorlar böyle.
Ulaşılmaz görüyorlar kendilerini. Şilan, sen niye alkışladın? Sen de alkışladın şimdi.
Biraz daha zor, evet. <laughs> Bir şey demek istemiyorum buna.
Bir şey demek istemiyorsun peki. Sence Ahmet havalı mı?
Esra Hanım, özür dilerim.
Yok değil.
Esra Hanım.
Kimdir o?
E, ben Yasemin Hanım'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. Benim oda arkadaşım e, Ahmet Bey çok şey kaybetti.
Söyle.
Yaş farkı, zaten gencecik bir bayan o. Benden bile yaşı genç. elli altı, elli altı yaşlarında e, Yasemin Hanım.
Ahmet'e söyle Ahmet.
Çok temiz, titiz, az konuşan, o kadar naif bir bayan ki. Bunu söylemeden edemeyeceğim, çok şey kaybetti.
Ahmet
Ahmet amca duyuyor musun?
Hollanda'dan gelen bey.
Sen Aydın, ona daha detaylı anlat.
Böyle bir bayan bulamaz bir daha.
Bir daha bulalım.
kırmadan bir muhabbet edebilirdi en azından.
Yani keşke böyle dostça bir sohbet etselerdi.
Bir sohbet, dostça sohbet edebilirdi. Bir bayanı kırdı sonuçta.
Ah. Peki. Sence Ahmet havalı mı?
Değil. Gayet beyefendi birisi.
Değil. Beyefendi bak iyi.
Janti bir bey.
Ahmet Bey havalı değil değil mi? O zaman neden genelleme yapıyorsunuz?
Hayır. Ben sizi gördüklerimi söyledim. Şimdi siz de öylesiniz.
O zaman gel, bak gördüklerinizi söyleyeceksiniz.
Şilan'ı yüzünü sizde.
Genelleme yapmayacaksınız.
Siz de öylesiniz işte, yüzünüze söylüyorum.
Diyeceksin.
Hani onu yüzünüz biraz önce dediniz ya, hani bana Şilan talip çıktı diye.
Hı hı.
Hani bu büyük bir şey yani sizin için lüks diyeyim ben size. Hani bir nimetti ama değerlendiremediniz.
Benim onu dememdeki sebep, şimdi bir dakika.
Esra Hanım, Esra Hanım.
Bekleyin Ahmet Bey.
Benim onu dememdeki sebep, e, Şenol Bey burada dedi ki sen dedi pişmanlık mı çekiyorsun?
Böyle.
Hı hı.
Da ayrıldın dedi. O da e, Şiran Hanım da dedi ki ne? O ayrılmadı, ben ayrıldım dedi. Hani kendisinde bir ego tavan yapmış. Ben çıktım ama ben bıraktım gibisinden.
Evet.
Ondan sonra tutmuş burada diyorsunuz ki bütün erkekleri burada havalı bir şey yapmış.
Ya beyefendi de öyle yaptı. Hep hayır diyorsunuz bayanlara, ben kızıyorum yani.
Buradaki erkek, bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Buradaki erkeklere bir şey söylemeden önce önce yanınızdaki beyefendiden çıkacaksınız yola.
Bir şans verin, ne olacak? Niye? O bana geldi gayet düzgün bir şekilde.
İşte al aynısını siz de diyorsunuz.
Hiç hayır falan demedi.
O beyefendi size gelmiş.
Dün yemeğe de gittik. Hani olumlu oldu. Hani ters bir şey yapmadı bana, davranmadı. Ben daha ne diyeyim?
O zaman diyorum ya bak, genelleme yapmayacaksınız.
Ben onu katmadım. O biliyor kişiler kendilerini.
Peki.
Kend, o zaman isim vereceksiniz.
Esra Hanım.
Diğer insanları zan altında bırakmayacaksınız.
Ahmet Bey'e söz verelim mi?
Gerek yok Esra Hanım. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Çünkü Esra Hanım söz almak istiyorum. Lütfen iyi dinle. Sen de o çene dil var iken Ahmet Bey de üç gün sonra kaçar. Eminim. Çünkü sen de o dil var iken hiçbir kişi seni alıp evlenmez.
Kaçmaz. Reklama, Ahmet reklam arasında ne yaptın sen Temin?
Nasıl?
Temin reklam arasında.
Ne yaptım?
Oğluma sarılmaya çalışmış.
Ne var onda?
Ha oğlunla bak bir
Ne var onda?
Çalışmayacaksın. O benim
şey söyleyeceğim. Ahmet.
Ya her şey...
çocuğum.
Hayır.
Ahmet.
Çocuğu ne katıyorsun be?
Susar mısınız zahmet?
Ahmet.
Bakın hareketlenmeyin lütfen bak.
Çocuğu ne katıyorsun be?
Ben sizi dinledim.
Ahmet.
Lütfen.
Bak
Çocuğu ne
Ahmet
kibarca dinledim.
katıyorsun be?
Bey, Ahmet Bey oturur musunuz?
Kibarca dinledim. Ses çıkarmadım.
Ya otur yerinde lütfen, otur yerinde.
Lütfen kalkmayın ayağa falan. Yerinizde oturun.
Sen
Hayır.
Ya. Bak sen, sen de muhatap olma.
muhatabım değilsin ya. Sen
Ahmet
Bak
muhatabım değilsin ya.
Bey.
yerinde otur lütfen.
Otur yerinde.
Ha.
Susar mısınız?
Bak ben dinledim.
Şov yeri değil bak. Çocuğunu, çocuğu ne
Arkadaşın sözünü kestim mi? Haklısınız.
Mikrofonları al, al mikrofonları.
katıyorsun buraya?
Şimdi oğluna sarılması güzel bir hareket.
Düzgün konuş.
Yani seninle dava bitmiş olabilir ama o nihayetinde bir çocuk.
Ama istemiyorum ben onu.
Tamam, istemeyebilirsin.
Tamam.
Ahmet Bey lütfen. İstemeyebilirsin.
Bana yanaşmaya çalışıyor. O yüzden çocuğumu kullanmaya çalışıyor ama öyle bir şey. Sen kendi çocuğunu sevdir, tamam mı?
Peki.
Çocuk istiyorsan.
Allah'ım.
Niye şov yapayım ki?
Ee, siz kartları değiştirmişsiniz, gözüm gidiyor. Ayça Ahmet.
Yağmur. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ayça.
Ayça Ahmet.
Biliyorsun onun ne olduğunu. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ahmet, Ayça lütfen. Ee, nasıl geçti görüşme? Çok keyifliymiş.
Evet, çok güzel. Biz yemek yedik dün.
Hatta senin çok önemli bir kriterin var. Yaş kriteri.
Evet.
Ee, siz onu, sen onu rafa kaldırdın.
Yani yok tabii benim için hiç önemli değil artık. Beyefendi hani yaşında göstermiyor. Gayet sportif bir bey. Yani bizim kararımız olumlu.
Ay, e, Ay, Ayça Hanım diyeceğim geliyor. Ahmet abi, top niye?
Ben topu e, bir futbolcu olarak öyle doğdum büyüdüm ben. Anadan futbolcu doğmuşum.
Evet.
E, çocuğu da topu çok sevdiği için bir futbolcunun bir çocuğa top alması çok önemli bence.
Evet. Aa güzel.
Çünkü ben yani hediye çocuğunuza hediye aldım onu.
Teşekkür ederim.
Zaten tamam.
Siz Ayça'yı tanıdıkça ne fark ettiniz? Neyi? Şimdi hani burada konuşmanız ayrı ama beraber baş başa sohbet etmek ayrı. Tanıdıkça neyi gördünüz Ayça'da?
Ben kötü bir insan olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Kesinlikle. E, çok güzeldi dün.
Gerçekten olumlu insanlardan bir şeyler de aldık. Yollarda valizlerini bırakan bayanlar falan bize giderken. Evet.
Gerçekten mi?
Evet, hep olumlu.
Yani
Ne diyorlar?
Ayça senin adına çok sevindik diyorlar. Bu beyefendi daha yani düzgün birisi dediler televizyonda, ekrandan gördüğümüz kadarıyla. Allah yolunu bahtını açık etsin dedi büyüklerimiz, yani büyük teyzelerimiz, amcalarımız özellikle. Onlar çok önemli benim için.
Sokaktaki bu tepkiler güzel.
Ve buradaki seyircilerimiz de zaten olumlu yapmıştı. Hepinizi çok seviyorum.
Bak, bak, bak.
Esra Hanım,
Teşekkür ederim.
Yorum. Kızlar hani alkışlıyorsunuz filan ama söylemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Ben dün de söylemiştim. Ayça gerçekten çok yakıştınız.
Teşekkür ederim.
İnşallah devamı gelir.
Gelecek.
İnşallah.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah.
Başka?
Hayırlı olsun.
Gençler de var. Mikrofon uzatın oraya hemen. Bak konuşmak isteyenler var. Ayça'ya herkesten sokakta da burada da olumlu yorumlar var. Buyur ablacığım.
Sana uğur getirsin kollar, bu boncuklar.
Evet, hanımefendiden aldı Ahmet benim için bunları.
Uğur getirsin diye verdim.
Siz mi
Aynen.
Teşekkür ederim.
satıyorsunuz?
Evet, şöyle göstereyim.
Aynen, aynen. Takı yapıyorum, ona da uğur getirsin.
Ay ne güzel.
Allah mesut etsin.
İnşallah uğur getirir.
Sağ olun.
İşiniz inşallah rast gelir.
Amin inşallah. Buyurun Ahmet Bey.
ben e, çok onurlu şeyler yaşadım hayatımda ama dün herkesten özür diliyorum. Ben teşekkür edemedim. Bir alkışla girdim, titredim burada. Herkese, buradaki herkese ve ekran başındaki çok teşekkür ediyorum. Çok onurlandırdınız beni. Çok sağ olun.
Ay güzel.
Gerçekten. Kusura bakmayın.
Ahmet'te ne var seni çeken?
Şimdi benim için ilk önemli olan şey Esra Hanım, bu ciddi bir bey, evlenmek istiyor. Çünkü yeğeniyle falan konuşturdu beni. Benim için çok önemlidir. Ben kardeşimle, oğlumla tanıştırıyorum ama yani öbür, yani daha önceki ilişkimde görmedim öyle bir şey. Beyefendi hani iş arkadaşlarıyla da konuşturdu. Bu benim için çok çok önemlidir. Hani bir aile olacaksak hani bunlarla tanışmak lazım, bir görüşmek lazım bence. O adımı yaptı, o ışığı verdi bende. O yüzden olumlu.
Yolunuz rast gitsin o zaman. Güzel haberler getirin.
Sağ olun.
Ve Ayça kararını verdi. Ahmet Bey'i, İzmir'den gelen Ahmet Bey'i yakından tanımak istiyor. Alkışlarla buyurun.
Sağ olun.
Çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var.